Bu kız bu kadar parayı nereden bulmuş olabilir?
Evde yüz yirmi bin dolar para çıktı. Öyle masajla falan kazanılmaz bu para. Yani ben müşterileriyle ilişkiye girdiğini falan düşünüyorum.
Haklısın. Akla gelen ilk ihtimal o. Ama biliyorsun şimdiye kadar tahminlerimiz doğru çıkmadı.
Yani başka ne olabilir ki?
Şu dosyaları tekrar gözden geçirelim. Muhakkak atladığımız bir şeyler var.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, dosyada delilleri ve ifadeleri teker teker gözden geçirirken Zeynep Amelia'nın parçalanmış olan cep telefonunda çok önemli bir delile rastladıklarını haber verdi.
Başka var mı?
Yok başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar sadece bunları kurtarabilmişler.
Fotoğrafların nerede çekildiği belli mi peki?
Hayır. Ama bir bilgisayar ekranında çekildiğini anlıyoruz.
Böylece Amelia'nın da o kadar parayı nereden bulmuş olduğu anlaşıldı. Birkaçında tarih var.
Evet başkomiserim. Bilgisayar ekranından çeken adamın Türk olduğunu tahmin ediyoruz.
Uzak doğulu çocuk fahişeler. İşte böyle şeyler görünce bütün kimyam değişiyor. Nereden bulacağız şimdi bu pisliği?
Galiba ben nerede bulacağımızı biliyorum.